Merhabalar, ben Gaziantep'ten Erdem Cansever. Bir insanda ciddiyetin oranı ne olmalı?
Erdem, güzel Erdem, çok yakışıklısın. Canımın içi, Allah seni çok çok güzel yaratmış. Ve çok kişilikli görünüyorsun. Ee, bazıları tabii çok abartıyor. Bazı amcalar falan görüyoruz falan. Suratına en ufak bir tebessüm, insani bir ifade yok. Kaşlar çatık, ellerinde sigara. Yani kemik gibi. Acayip sert. Efendim, yani o herhalde bir hastalık o. Bilinçli de yaptıklarını zannetmiyorum. Yani psikolojik bir eksiklik, ruhi bir eksiklik olarak görüyorum. Ahlaki bir eksiklik olarak görüyorum. İnsanda bir halimlik, bir sevgi, şefkat, merhamet olur. Yani o kadar sert bir yüzün bir anlamı yok. Ee, ama tabii kişilikli olmak, şahsiyetli olmak çok güzel. Yani kadın için de öyle. Yani diyor ki mesela o kadar güzeldir ki diyor, gözlerin içi pırıl pırıl, sürekli güler, sürekli tebessüm içindedir, sürekli mütebessim, e, çok tatlı konuşur, ağzından bal damlar, böyle Pollyanna gibi konuşan tipler var. Halbuki çok itici o. Yani samimiyetsiz, yüzüne maske takmış adamlar. Yani bir kadın için de çok kötü. Yani gerçek kişiliğiyle konuşması lazım. Yüzünde maskeyle konuşması kötü. Yani kadının derinliğini alır ama kadınlar bazen kendini korumak için yapıyor, o olabilir. Yani e, kendini saf gösterebilir. Zalimler varsa, kötü insanlar varsa e, onların baskısından kurtulmak için kafası çalışmıyormuş gibi, e, hiçbir şey anlamıyormuş gibi abartılı saf kendini gösterebilir duruma göre. E, şahısların haline göre bu değişebilir. Onda hakikaten korur o. Çünkü bazen dikkatli ve akıllı olması başına iş çıkartabilir. Bir savunma yöntemi olarak uygun. Her yerde olmaz ama gereken yerlerde olabilir hanımlar için. Ee, ama her zaman için tabii şahsiyetli olmak üstüne yok, tartışılmaz.